Bu çetelere baş kaldırdınız. Partiniz arkanızda durmadı işin özü yıllardır. Korkuları şimdi Gürsel Tekin acaba Cumhuriyet Halk Partisi'ni İstanbul'dan başlayıp orada işte yüz doksan altı delege var. Partinin genel başkan kurultayda etkileşimini sağlayabilir. Etkili bir delege rantı var şekilde düşünüp parti elden gidecek diye, partiyi ele geçirirsiniz diye bu korkumu saldı. İşin esası bu mudur?
Rıdvan Bey, öncelikle şunu söyleyeyim. Yani sizin yayınınızda çok rahatlıkla bunları söyleyebilirim. Çünkü bu söylemiş, kullanmış olduğumuz cümlelerin tarihine baktığımızda on beş on altı yıldır. İlk şeyi İstanbul'daki imar çetelerinin Türkiye'nin nasıl bir soygunla karşı karşıya olduğunu, bu soygunun bir parçasında iktidar ama bir parçasında da muhalefetin olduğunu çok net bir şekilde ifade eden bir siyasetçi.
Evet.
Babam da olsa kimseden korkmam. Şimdi önümüzdeki dönemde benim tek misyonum var. Hiçbir yere aday değil. Cumhuriyet Halk Partisi'ni misyonuna uygun bir vaziyet. Yani müşahitlerin gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkelerine uygun bir vaziyete getirene kadar mücadelemiz devam edecektir.